Özgürlüğü anlattım sana. Yalan dünya, dolan dünya. Özgürlüğü anlattım sana. Yalan dünya.
Where is the telephone? Where is the phone? Find the telephone. I want this telephone. This is not the phone we are looking for. Go, find it.
Özgürlük elimizde.
Özgür çocuk.
Profesör?
Telefon onda mı? Umarım kızı bulmazlar.
You have to find her!
Ne oldu?
Peşimizdeler. Daha doğrusu bu telefonun peşindeler. Niye bunun peşinde olsunlar sen anlarsın.
Kahve içer misin?
Hayır Su.
Bağırma Tango. O bizim arkadaşımız.
Oo kuşlar. Nasılsınız bakalım bugün? Ha?
Profesör, sizin yüzünüzden buradayım. Şu adama istediğini verin de ben artık gideyim.
Veremem. Çünkü artık bu adama güvenim kalmadı.
Ya benim suçum ne o zaman? Bana niye güvendiniz?
Çünkü sen herhangi biriydin. Herhangi biri bile bu adamdan daha güvenilirdir.
Profesör, Nil'in hayatı tehlikede. Keşke o şifreyi benim telefona göndermeseydiniz.
Nil! Kaçma, konuşmamız lazım. Beni o adamlardan zannediyorsun ama yanılıyorsun. Güvenebileceğin tek kişi benim. Seni Yiğit'e götürebilirim. Biliyorum bana bu yüzden güvenmiyorsun. Ama biz eski dostuz. Sana her şeyi açıklayabilirim. Adamların elinden kurtulurken bu yüzük bende kaldı. Bu işi beraber çözebiliriz. Bana inanmak zorundasın.
Tamam.
Onun sesini duymak ister misin?
Alo.
Biliyorum. Yiğit elinizde.
Kimsin sen?
Karavandaki hacker.
Hangi hacker?
Şu boşu boşuna tartakladığınız hacker.
Ne istiyorsun?
Telefon bende. Verin Yiğit'i, alın telefonu.
Bundan emin olmak isterim.
Kız yanımda.
Ver kızı.
Yiğit'le konuşabilir miyim?
Neden olmasın? Sevgilin arıyor. Aşkına bir türlü dayanamamış. Özgür çocuk. Al bakalım.
Alo Yiğit.
Nil sakın gelme buraya.
Kes gürültüyü.
Sakın gelme!
Alo.
O şifreyi bulsan bile o buluşu kullanamayacaksın. Çünkü o benim buluşum.
Göreceğiz. Benim adım Nuri Alço. Hey işe yaramaz hacker.
Evet.
Beni bulmak için duvardaki yazıları takip et.
Hangi yazıları?
Nuri Alço yazılarını.
Gelin bakalım gelin.
Nil buraya gelmemeliydi.
Yiğit, iyi misin?
Demek özgür kızımız bu ha? <laughs> Güzel kız. Ver bakalım güzel kız şu telefonu. Demek günlerdir peşinde koşturan alet bu ha? <laughs> Al bakalım profesör. Dünyadaki nitrat bazlı silahlar artık susacak ha? <laughs> Güzel fikir. Profesör bunu dünya barışı için hazırladı ama Nuri Alço'yu unuttu. Çalışınca bu tatlı oyuncak, dünyada bütün silahlar susacak. Kiminki hariç? Nuri Alço'nun. Ben kimim?
Nuri Alço.
Tatlı kız söyle bakayım.
Nuri Alço.
Aman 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 aman. Ne kadar güzel. Bir daha. Nuri al. Al al al. Ço. Alço.
Şifreyi girdim Nuri Bey.
Deneyelim bakalım. Come here Igor. Igor. Normalde kıymam sana. Ama bu olağanüstü bir durum. Korkma Igor.
Whatever you want.
Geleceğimiz için. Ölmeyeceksin. Nitrat bazlı olduğu için bu silah patlamayacak. Korkma. Profesörün menzilindesin.
Yaşıyorum. Bambaşka bir duygu yaşattın bana patron.
Tam anlamadım Igor. Biraz açar mısın?
Yeniden doğmuş gibi oldum patron. Patron anlatamam. Bu duyguyu yaşaman lazım patron.
Evet. Yaşat bana. Çıkar silahını. Doğrult bana. Yaklaş. Alnıma. Alnıma doğru getir. Evet. Titretme şu silahı. Menzilde miyim profesör?
Menzildesiniz Nuri Bey.
Yıllardır bu anı bekledim. Yıllardır. Sen ateş edeceksin ve ben ölmeyeceğim he? Çek dedi Igor. Çek.
Zevk dedim bu mu lan Igor?
Patron.
Profesör, ne oldu lan? Hani menzildeydik?
Kişisel bir mesele olarak almayın Nuri Bey.
Bu son hareketinle her şeyi berbat ettin Igor.
Ben Nuri Alço'suz yaşayamam.
Vay be, Nuri Alço da gitti. Bir dönem kapandı.
Allah taksiratını affetsin. Aslında iyi çocuktu. Bir zamanlar asistanımdı. Parlak bir ilim adamıydı.
O mu parlaktı?
Evet ama ne yaptı?
Ne yaptı?
Yanlış yaptı. Karanlık yolları seçti. Hadi anca gideriz. Hadi.
Ne oldu? Ne oldu?
Dünyayı kurtardım ama arabayı çalıştıramadım. Hadi gidin bakalım.
Sen geç profesör, biz gidelim.
Tamam.
Anlattım sana yalan dünya, dolan dünya. Özgürlüğü anlattım sana yalan dünya, dolan dünya. Özgürlüğü anlattım sana yalan dünya. Herkesi aynı olmaya zorlayan dünya. Etrafında dönmekten kendini şaşıran dünya. Girmem ben senin çıkmaz yollarına. Anlattık biz yazı, ses ve resimle anladık ki özgürlük elimizde konuşuruz.
İster sessiz dururuz. Sen yalansan biz de buyuz. Biz korkarız. Gerçek budur.